Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikka står på meg, så jeg lener meg.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Şu an biraz sinirim bozuldu. Az önce bir video çektim arkadaşlar. Burada bir de cin vardı. Şöyle göstereyim. Ben sizlere. Şu aldım. Elmasla. Ve benim de çok video çekmek isteyen bir arkadaşım vardı. Cebo Brawl Stars. En çok da neredeyse ona üzüldüm. Cebo Baba Y T. Onunla video çektim arkadaşlar. Lan çocuk kaç gündür videolarıma like atıyor. Artı bir benimle video çekmek istiyor. Az önce videoyu çektik. Ağzına tükürdüğümün iPhone'u. Sinirim bozuldu ya. Vallahi üzüldüm ya. Ulan bayağı uğraşmıştım ya. Git. Öldürme kendini. Ne oldu lan, ne oldu? Of ya, gitti video ya. Ya sinirim bozuldu. Güzel bir video çekmiştim ya. iPhone gitmiş depolamış eski silinen videoları. Bayağı bir video var yani, en az bir yedi saatlik video var eski silinenlerde. Orası full yer kaplıyor. Ya. Orası da bayağı yer kaplıyor. Gitmiş şey olmuş arkadaşlar ya. Dolmuş. Lan hayır hayır hayır, internet internet. El Primo sen koş. Lan. Oha. Hey. Lan be. Hadi dokuz on. Kaç. Biz koruruz seni Piper, kaç sen. Ha, kaç oraya. Adamsın sen. Of ya of. Of. Bu arada arkadaşlar dur, diğer videoda yaptığım birkaç duyuru vardı. Onlardan birkaç tanesini hatırlamaya çalışıyorum şu an. Heh, biri şu. Arkadaşlar biri tüm videolarıma dislike atıyor bilerek. Ve ulan gitmiş yirmi üç Nisan videosuna da dislike atmış. Ulan Atatürk'ün bir bayramı. Bari ona dislike atma lan. Ben sana bu kadar diyorum. İkincisi, yeni introlarımı beğendiniz mi arkadaşlar? Taze taze yeni fırından çıktı. Sizlere de yapabilirim. İsterseniz tabii ki.
Of, internet gittim. Az önce ne güzeldi ya. Vallahi çok iyiydi. Yemin ederim internette azıcık bir aksama bile yoktu ya. Hep lan. Ya sekiz bit ne yaptın sen? Ulan. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Manyak ya. yirmi iki tane şey kaldı ama. Tam, tam ben can dolduruyordum şey. Hayır, kesin kesin. Hayır, hayır. Onu öldür, onu öldür, onu öldür Pem. Adamsın. Hayır, kaçsana be. Ne oldu lan? Kazandık. Lan şarjım bitiyor, dur dur dur. Şöyle. Doluyor olması lazım. Dolmuyor. Ha, biri videoma like şey yorum yazmış, dur bakayım. Sil. Şunu sil. Ben video kaydedildi mi? Bakalım. Ha bak işte arkadaşlar bana da lan kim bu U S B yerinden çıkardı? Tam oluyor. Bana bu arada bildiren arkadaşımız bu. Ona da çok teşekkür ederim. Dislike'ı. O yirmi üç Nisan videosu. Bu arada video çekiyor mu? Çekiyor. Bozuldu ya. Şöyle. Arkadaşlar bu videoda daha öyle olmuştu ya. Hep ben bir marketten bir şey aldım mı öyle oluyor yani. Ben marketten Frank almıştım. Aynısı olmuştu. Frank kostümü bildiğiniz üzere mağaradan Frank, belki o videoyu da izleyemedim. Yani video şey gitti.
Adamsın. Öldür onu. Hadi sekiz bir tane daha sıksan. Ay adamsınız lan. Şu an canım az olmasa giderdim de. Canım çok az. Ortaya ele geçirsek. Onlar ne uzaktan ateş ediyor ki? Hı. Evet şu an çektim seni. Hadi bomba adamsın. Hayır hayır. Hayır hadi. üç, üçe beş. Lan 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 internet gitti. sekiz sekiz bit yapma sekiz bit. Sıkın sıkın sıkın, benim internet gidiyor ya. Adamsın sen. Ya yeter bak yeter. Çok kötü internet gidiyor. Ben onları alıp kaçardım ya. Adamlar tamam dedim sana ya. Mal gibi gitti. Üf, internet. Çok kötü dediğim gibi. Hadi vurun ona. On, on üç şunu öldürsek ne olacak sanki ya. Bittik. Ya bir, bu videoda çok sandık açamasak da bari birkaç tane daha açalım. Vallahi sinirlendim ya. Hadi be.
Şimdi umutlanmışlar videoya çıktım diye. Kanka bak sözüm olsun, yarın, yarın sana cidden video çekelim ya. Arkadaşlar bu video abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.